Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri selamların en güzeli olan selam ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sayın milletvekilleri, 1917'den beri işgal altında olan Filistin, son 2 yıldır tarihin gördüğü en barbar saldırılardan birini yaşıyor. Siyonist terör örgütünün saldırıları sadece masum Filistinlilere yönelik değildir. İnsanlık tarihi boyunca insanoğlunun ortaklaştığı tüm insani değerlere yöneliktir. Bütün bu insani değerler hukuk, hakkaniyet, adalet, merhamet çok vahşi bir saldırı altındadır. Gerçekten yaşanan vahşeti anlatmaya kelimeler yetmez. Her gün açlıktan ve susuzluktan dolayı beşer onar çocuklar ölüyor. Açlıktan derisi kemiğine yapışmış masum çocukların görüntüsü yürekleri yakıyor. Bütün dünya lanetliyor ama lanet olası zalimler soykırıma devam ediyor. İnsanlar kınıyor, STK'lar yürüyüş yapıyor, hükümetler şiddetle kınıyor, Birleşmiş Milletler kınıyor, Uluslararası Adalet Divanı ve Uluslararası Ceza Mahkemesi yargılama yapıyor, tedbir kararları alıyor ama soykırım durdurulamıyor. Koro halinde artık söz bitti, eyleme geçmek zamanıdır diyoruz. Herkes aynı sözde ortaklaşıyor. Sonra toplanıp söz söyleyip konuşup dağılıyoruz. Bir tuhaflık yok mu? Herkes birilerini eyleme geçmeye davet ediyor. Peki kim eyleme geçecek? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 25 Mart 2024'te derhal ateşkes kararı aldı ama bu karar da uygulanmadı. Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin 25. maddesine göre Güvenlik Konseyi kararları bağlayıcıdır. Ama terör rejimi bu kararı da bu kuralı da takmadı. Uluslararası mahkemelerin bölgeye insani yardım ulaştırılmasının engellenmemesine dair tedbir kararları da uygulanmadı. Ama bu kararı alan hakimler hakkında yaptırım kararı alındı. Sayın milletvekilleri, bu vahşetin durdurulması gerektiği konusunda herkes hemfikirdir. Herkes çağrıda bulunuyor, bu vahşeti durdurun diyor. Peki bu vahşeti kim durduracak ve bu vahşet nasıl duracak? Somut bir adım atalım. Gelin bu sefer daha önce 6 kez yaptığımız gibi sadece konuşup dağılmayalım. Sadece kınamakla yetinmeyelim.
Uluslararası hukuk kurallarına ve uluslararası sözleşmelere aykırı davranmanın, bütün insani değerlere savaş açmanın ve onları çiğnemenin bir bedeli olmalı değil mi? Bu zalimlere bir bedel ödetmeli değil mi? Kınamalar kâr etmiyor, şiddetli kınamalar da bir şey ifade etmiyor. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere pek çok devlet adamı da İsrail için haydut, terör devleti, terör örgütü ve benzeri nitelendirmeler yapıyor. Soykırımcılar daha fazlasını da hak ediyor. Evet, İsrail bir devlet değildir. Biraz önce bir polemik yaşandı. 1948'de durum neydi, İsrail neydi, tanıma, her neyse. Onlar geçti ve tarihte kaldı. Ama şu anda ve bize göre aslında hiçbir dönemde İsrail devlet olma vasfını taşımıyor. Bir devlet için asgari üç şey gereklidir. Sınırları belli bir toprak parçası, biraz önce hatiplerden birisi bir harita gösterdi. O haritada sınırların nasıl değiştiğini çok net bir şekilde gözlemlemek mümkün. Ve o toprak parçası üzerinde yaşayan ortak bir geçmişi ve kültürü olan bir halk ve hukuki ve siyasi bir organizasyon gereklidir. Devlet vasfı için bu üç şey olmazsa olmazdır. İsrail'in belirlenmiş bir sınırı yoktur. Kendilerine ait topraklar yoktur. Oradaki Siyonistlerin neredeyse hiçbirinin dedesinin mezarı orada değildir. Dünyanın farklı bölgelerinden gelen ve her biri farklı ülke vatandaşı olan hırsızlar, gasıplar Filistinlilerin topraklarını parsel parsel gasp ediyor. Yani oradaki hırsızlar topluluğunu bir halk olarak kabul etmek mümkün değildir. Peki biz neden İsrail'i devlet olarak tanıyoruz? Hadi İsrail'in devlet olarak tanınmasına dair Bakanlar Kurulu kararını geri almak için burada meclis olarak bir çağrıda bulunalım. Geri alamıyorsak en azından askıya alalım. Meclis olarak Siyonist terör örgütünün yaptıklarını soykırım olarak tanıyalım. Bir meclis kararı çıkaralım. Daha önce Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 10 Kasım 1975'te kabul ettiği 3379 sayılı bir karar var. Bu kararda Siyonizm bir ırkçılık ve ırk ayrımcılığı biçimi olarak tanımlanmıştır. Gelin biz de benzer bir karar alalım. Siyonizm ırkçılıktır diyelim. Ve bu ırkçı, soykırımcı terör örgütüyle ilişkileri de terörizmin ve ırkçılığın desteklenmesi olarak tanıyalım. 158 sıra sayılı bir kanun teklifimiz vardı.
Soykırımcıların cezalandırılmasına ilişkin bir kanun teklifi hazırladık. Belki tarihte bir ilk olarak bu kanun teklifimizin, komisyonlarda görüşülmeyen kanun teklifimizin doğrudan genel kurulun gündemine alınması için bir önerge verdik. O önergemiz mecliste bulunan 8 partinin desteğiyle kabul edildi ve o kanun teklifi bir yıl aşkın bir süredir genel kurulda görüşülmeyi bekliyor. Gelin onu gündemin ilk sırasına alalım, görüşelim ve soykırımcıları cezalandıralım. Elimiz Filistin topraklarında, oradaki işgal topraklarında kalanlara yetişmiyorsa bari kendi vatandaşımız olanları yargılayıp cezalandıralım. Teklif ediyorum, sözüm size değil. Ben ne dediğimi biliyorum. Kimse kendini temize Sayın Başkan. Çocuklar açlıktan ölürken seyreden herkes suçludur. Kimse yaptığını yeterli görmesin. Eğer yeterli olsaydı çocuklar açlıktan ölmeye devam etmezdi. Keşke daha fazla ne yapabiliriz diye her birimiz kendimize sorsaydık. Herkes yetkisi ve gücü oranında sorumludur. Az veya çok herkes yapabileceğinden sorumludur. Son olarak Sayın Başkan, bu mecliste yapılan tartışmaları, bu manzarayı Siyonist bir katil ile ailesini kaybetmiş, açlık çeken bir Filistin'in seyrettiğini düşünelim. Acaba hangisi sevinir, hangisi üzülürdü? Bari bu meselede, yani gerçekten partiler üstü, hatta uluslar üstü olan bir meselede, Filistin meselesinde daha önce 6 kez yapıldığı gibi oy birliğiyle bir karar alalım ve bu karar dişe dokunur bir karar olsun. Zalimleri değil, mazlumları sevindirelim. Zalimler için yaşasın cehennem diyorum.